KuantumQuasar Günlükleri, Kozmik Sorun. Evrenin genişliğinde, gerçekliğin kozmik bir kaleydoskop gibi büküldüğü çoklu evrende, KuantumQuasar adlı gizemli bir artefakt ortaya çıktı. Efsaneler, onun zamanı ve uzayı manipüle etme yeteneğine sahip olduğunu, ona sahip olanlara hayal edilemeyecek güçler verdiğini söylüyor. Yolculuğumuz, evrenin uzak köşelerine bir keşif gezisindeyken KuantumQuasar'a rastlayan gizemli bir astrofizikçi olan Doktor Evelyn Nova ile başlıyor. Keşfinin, gerçekliğin dokusunu yeniden şekillendirecek bir olay zincirini tetikleyeceğini bilmemektedir. Evelyn, Kuantum Quasar'ın yeni gücüyle başa çıkarken, kontrol için yarışan galaksi dışı varlıkların ilgisini çeker. KuantumQuasar, boyutlar arasında epik bir savaşa neden olan arzulanmış bir ödül haline gelir. Bize katılın. Her kararın kozmik dokuda dalgalanmasına ve evrenin kaderinin dengede olmasına neden olduğu kuantum dünyasına derinlemesine bir yolculuk yapalım. Doktor Evelyn Nova, gerçekliğin kurtarıcısı mı yoksa kazara yıkıcısı mı olacak? Göğün iç içe geçmiş kozmik fırtınaları ve boyutsal çatışmalar arasında Doktor Evelyn Nova, Kuantum Quasar'ın gerçek amacını keşfeder, dengeyi geri yükleyebilen veya evreni kaosa sürükleyebilen kozmik bir hakem. Zaman döngüleri ve alternatif gerçeklikler arasında gezinirken Evelyn olası müttefiklerle ve güçlü düşmanlarla karşılaşır. Arkadaş ile düşman arasındaki çizgi belirsizleşir ve bu kozmik satranç oyununda güven nadir bir malzeme haline gelir. Kuantum Quasar'ın gücü, bilinen bilimin sınırlarını aşar, keşfedilmemiş alanlara kapılar açar ve varoluşun sırlarını açığa çıkarır. Her açığa çıkış, evrenin sırlarını çözmek için zamanla yarışan Evelyn için hem hayret hem de tehlike getirir. Galaksileri ve boyutları aşan bir çatışmanın doruk noktasında, tüm yaratılışın kaderi Doktor Evelyn Nova'nın yaptığı seçimlere bağlıdır. Kuantum Quasar'ı sorumlu bir şekilde kullanacak mı, yoksa kozmik sorun geri dönüşü olmayan bir kaosa mı dönüşecek?